Aciz bir savcı, aciz bir dosyayı sırf kendi çıkarların için yaratmaya çalışıyorsun. Oysa Türkiye Cumhuriyeti bunu hak etmedi. Bundan sonra da hak etmeyecek. Gelelim senin ahtapotuna. Kendisine grup toplantısında bir ahtapot göstermiştim. Bu ahtapot neymiş? Nereleri sarmış? Bugün Erdoğan'a ayna tutalım. Geçen hafta İzmir'i izlediniz mi? İlk kez bir şey izlettik. Çok beğenildi. Beğendiniz mi? Bir hafta boyunca İzmir mitingindeki video konuşuldu. Gördünüz mü? Şimdi bir ay boyunca bu videoyu konuşsunlar bakalım. Hep beraber izleyelim. Ahtapot neymiş, kolları neredeymiş?
Bu karanlık organizasyon kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür.
Herkese göstereceğim inşallah. O ahtapot nasıl bir ahtapotmuş diye.
Almanya'daki soruşturmada A K P'nin Deniz Feneri yolsuzluğunun merkezinde yer aldığı belirtiliyordu.
Biz sizi her zaman Deniz Feneri'nin bir gizli gönüllüsü olarak gördük. O nedenle siz bizce bir deniz fenerisiniz ve böyle de devam edecek gibi görünüyor.
Bir yanda öldürülen bahis patronu Halil Falyalı, diğer yanda eski Kuzey Kıbrıs Büyükelçisi, üst düzey A K P'li siyasetçiler ve MİT.
Neticede hani sizin ortalama bir bütçeye sahip olduğunuzu düşünürsek gemi de bayağı bir para değil mi?
Şimdi gemi var, gemicik var.
Ya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da daima yanınızda olacağımı bilmenizi istiyorum.
Kızılay depremin üçüncü gününde meğer Ahbap'a çadır satmış.
Pekcan önce şirketi için bakanlıktan hibe almış, ardından dezenfektan üretmiş, hibeyle ürettiği ürünleri fahiş fiyata kendi bakanlığına satmıştı.
Bu arkadaşlarımızla ilgili linç kampanyalarını kınıyorum.
Dünya üzerinde kamudan en çok ihale alan firmalar bunlar. Aklınıza ne iş geliyorsa bunlar alıyor.
İktidar Mehmet Cengiz Beyefendi'ye olağanüstü tutarlarda ihaleler veriyor, hem de borçlarını siliyor.
Son on yılda otuz defa vergi ve harç borcu sil indirildi.
otuz defa.
Yapacağız. İnadına yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inadı uzun süredir Arap medyasında yatırım fırsatı olarak sunuluyor.
وتؤهله للحصول على الجنسية التركية.
Ben yolsuzluk dendiğinde şunu anladım. Devletin kasası soyuluyor mu, soyulmuyor mu?
Bu sabah itibariyle büyük bir yolsuzluk operasyonu yapıldı.
yirmi iki ismin gözaltına alındığı belirtiliyor.
Bir trilyon civarı param var, evet.
Evet, evet. Benden önceki İçişleri Bakanlarının oğluyla, oğluyla ilgili evde bir takım şeyler var değil mi? Para sayma makineleri falan.
Hırsız evin içindeyse kilit yararsız ve nafiledir. on yedi yirmi beş aralığının kara kutusu bize göre kaçak ve karanlık saraydadır. Çünkü on yedi yirmi beş aralığının göbeğinde Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu savcının ifşaatıyla açıklık kazanmıştır.
Gizlilik kaydı olan bu dosyalar medyaya servis ediliyor.
Tamamen sıfırlandı mı?
Evet, tamamıyla sıfırlandı.
İmar planlarının büyük bir bölümü Sayın Başbakan'ın talimatıyla yapılmıştır.
Oğlum ben her gün her gün var bir tane ayet sallıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu'nun önceki döneme ait yolsuzlukları soruşturduğu elli klasöre İçişleri Bakanlığı biz bakacağız diyerek el koymuştu. Dosyaların akıbetine ilişkin on aydır henüz bir ses yok.
Mansur Yavaş başkanlığındaki Ankara Büyükşehir Belediyesi Melih Gökçek hakkında yüze yakın suç duyurusunda bulundu. Savcılıksa Gökçek'i ne ifadeye çağırdı ne de bir dava açtı.
Rabbim de milletim de bizi affetsin. Bu oyunun içerisine bulaşan, bu oyunda aktif rol alanları tarih affetmeyecektir. Ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor.
Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapot meraklılarına gösterilir. Aranan ahtapot bulundu. Al sana ahtapot. Orada burada ahtapot arama. Ahtapot sarayda. Ahtapot nerede? Ahtapot nerede? Ahtapot nerede? Ya Erdoğan, öyle iftirayla ahtapot ararsan gerçek ahtapotu Antalya'da görürsün. Ahtapot nerede? O saraydaki ahtapotun da o ellerinin uzandığı her yerdeki yapılan o yolsuzlukların da teker teker hesabını Türkiye'de bağımsız yargı soracak. Hiçbirimiz karışmayacağız. Mahkemeler önünde hesap verecekler. on dokuz Mart darbesi maalesef bir kara delik gibi Milletin her şeyini yutuyor. Milletin alın teri bir kişinin ihtirasına kurban ediliyor. Sadece sattıkları döviz rezervi altmış milyar doları aştı. Borsa çöktü. Yabancı yatırımcı kaçtı. iki nokta dört trilyon lira, yani seksen altı milyona bölünce bu meydandaki herkes, Türkiye'deki herkes, dün gece doğan, bugün kundakta olan da, ölüm döşeğinde olan da cebinden yirmi yedişer bin lira kaybettik hepimiz. Bu paranın, bu paranın sadece onda biri emeklileri. Bakayım on dört bin beş yüz lira alan emekliler el kaldırsın. Olmadı. Bayrakları indir. Sadece el on dört bin beş yüz lira alan. Bu emeklilerimize, bu eli öpülesi emeklilerin bu nasırlı ellerine ayda on dört bin beş yüz lira değil otuz bin lira verebilirdik on yıl boyunca. Bu parayla Antalyalı çiftçilerin, Antalyalı çiftçilerin bütün borçlarını, yetmez, Türkiye'deki bütün çiftçi borçlarını öder, kapatır, borçları kadar da üstüne para verebilirdik. Atanmayan bir milyon öğretmen var. Onları atayabilir, üç yıllık maaşlarını peşin verebilirdik. Yıl boyunca sosyal yardım alan dört nokta altı milyon yoksulumuza kırkar bin lira maaş verebilirdik. on iki milyon işsizimize on beşer bin lira işsizlik maaşı verebilirdik. Şu anda bir nokta yedi milyon öğrenci K Y K kredisiyle bursla geçinmeye çalışıyor. Sadece üç bin lira alıyorlar. Tüm bu öğrencilere üç bin lira değil otuz bin lira burs verebilirdik. Ama bu parayı millete vermediler. Bu parayı Ekrem İmamoğlu'nu hapse atmak için harcadılar. Söz veriyoruz. Bu kötülüğü, bu organize kötülüğü bitireceğiz. Ekrem İmamoğlu'nu da